Merhaba sevgili seyirciler. Bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Ee, bugünkü konumuz muhafazakarlık. Ee, acaba İslamiyet muhafazakar mıdır? Muhafazakarlığın İslam'daki yeri nedir? Ee, bugün genel olarak baktığımızda muhafazakarlar veya muhafazakarlık dediğimizde dindarlar akla geliyor. Muhafazakarlıkla dindarlık, dindarlıkla Müslüman bir ülkede yaşadığımıza göre Müslümanlık adeta böyle iç içe geçmiş vaziyette. Bunlar neredeyse birbirinden ayırt edilemez haldeler. Oysa bunları birbirinden ayırmak gerekiyor. Muhafazakarlık demek Müslümanlık demek değildir. İslam'ın muhafazakarlıkla ilişkisi sanıldığın aksine birbirini besleyen ve birbirinden güç alan bir ilişki değildir. Tarih içerisinde e, muhafazakarlık daha çok e, Emevi, e, Abbasi, Selçuklu, Osmanlı sarayları çerçevesinde, çevresinde gelişmiş, e, oluşmuş ve kendi dinamiklerini e, meydana getirmiş ve bu sarayların ihtiyaçlarını giderme amacıyla gelişmiş bir eğilimi ifade eder İslam tarihi açısından muhafazakarlık. Ancak İslamiyet, İslamiyet'in ilk doğuş yıllarına gittiğimizde bunun tam tersini görürüz. Mesela İslamiyet Mekke'de doğduğuna göre Mekke'nin muhafazakarları kimdi? Mekke'nin muhafazakarları mesela Ebu Cehil'di, Ebu Sufyan'dı, Ebu Leheb'ti, Velid bin Mughire idi, As bin Vail idi, Utbe bin Rabia idi, Şeybe bin Rabia idi, Ümeyye bin Halef idi. Bunlar kim? Bunlar Kur'an'ın Tis'atur Raht, dokuzlu çete dediği tefeci bezirganlar ve toprak ağaları ve kabile şefleri, köle tacirleridir.
Bunlara Kur'an-ı Kerim dokuzlu çete diyor. O gün yol başlarını tutmuş dokuz çete veya dokuzlu çete. Dokuz kişiden oluşan çete veya dokuz tane ayrı çete, iki anlamada gelebiliyor. Böyle e, çeteler vardı. Bunlar Mekke'ye çöreklenmişlerdi. Mekke'de Kabe vardı. Kabe'de hac yapılıyordu. Her yıl hac mevsiminde akın akın insanlar e, Hazreti İbrahim'in yaptırdığı Kabe diye e, hac etmek için Kabe'ye geliyordu ve bu e, yıl sonunda yoğunlaştığı gibi yıl içinde de umre ziyaretleriyle sürekli Kabe ziyaret edilen bir yer idi. Aynı şimdiki gibi, bugünkü gibi. E, Kabe sürekli ziyaret mekanıdır ve sürekli e, hacıların getirip oraya alışveriş yaptığı, para bıraktığı, döviz bıraktığı, sürekli insan kaynayan bir yerdir. Peygamberden önceki zamanda da böyleydi. dört bin yıldır orası böyle. Ve bu Kabe'nin rantını yiyen bir çete vardı. Bunlar Mekke'ye hükmediyorlardı. Bunlar tefeci bezirganlardı. Tüccardılar, kervan tacirleriydiler. Aynı zamanda köle tacirleri, aynı zamanda e, toprak sahipleri, toprak ağaları, aynı zamanda e, sarraf ve banker idiler. İnsanlara faizle borç para veriyorlardı. Verdikleri e, borç parayı ödeyemeyeni köle yapıyorlardı. Karısı kızı varsa onları rehin alıyorlardı. Ve e, onları açtırdıkları, çalıştırdıkları genel evlerinde çalıştırıyorlardı. Ta borcu bitinceye kadar. Mekke'de en çok yaygın günah ve suç fuhuş idi. Kadınların bedenlerinin satılması çok yaygındı. Evet, Mekke'de ve Kabe'nin etrafında bütün bunlar oluyordu. Şimdi Mekke'nin muhafazakarları işte bu tefeci bezirganlardı. Bunlara muhafazakar deniyordu. Çünkü onlar Mekke'yi muhafaza ediyorlardı. Mekke'de kurulu düzeni ve elde ettikleri rantları koruma amacıyla e, çok sert bir muhafazakarlık, çok katı bir muhafazakarlık geliştirmişlerdi. Kendilerince İbrahim'in dinini muhafaza ediyorlardı. İbrahim'in dininin muhafazakarları olduklarını söylüyorlardı. Burayı diyorlardı İbrahim yaptırmıştır. Hazreti İbrahim yaptırmıştır. Dolayısıyla biz de Hazreti İbrahim'in dinindeniz. Hazreti İbrahim'in dinini koruyoruz, kolluyoruz. Onun Kabe geleneklerini ve dininin icaplarını yerine getiriyoruz. Kabe'ye hizmet ediyoruz.
e, diyorlardı. Ve kendilerini seçilmiş bir kavim olarak görüyorlardı. Allah'ın kendi evini koruması için seçtiği çok özel kavim olarak görüyorlardı Kureyş. Halbuki Kabe'ye de zorla girmişlerdi. Cürhüm Araplarını oradan zorla göndererek, kılıç zoruyla işgal ederek Kabe'nin etrafını ele geçirmişler ve oranın rantını bundan böyle biz yiyeceğiz diye oraya yerleşmişlerdi. Yani seçilmiş kavim falan değildiler. Yağmacı, haramzede ve e, çeteci gelenekleri olan e, ve Kabe'nin üzerinden geçinen, e, oradaki gelirleri ele geçirmiş olan adamlardan oluşuyordu. Bunların sayısı da Kur'an'da anlatıldığı kadarıyla dokuz civarında e, çete, kabile şefi ve reisi idiler. Şimdi muhafazakarlık dediğimiz zaman İslam tarihinde muhafazakarlar bunlardır. Yani Mekke'nin tefeci bezirganları ve müşrikleridir. Zenginleri toprak ağalarıdır. Muhafazakarlar bunlardır. İslam'ın ilk doğuş yıllarından bahsediyoruz. Peki peygamberin bunlar karşısındaki konumu nedir? Peygamber de bunların kurmuş olduğu Mekke'deki bu muhafazakar düzeni yıkmak isteyen devrimcidir. Peygamberin konumu da budur. Çünkü peygamberin çıkışından çok rahatsız oluyorlardı. Peygamber onlara şöyle demişti. O zamanki teolojinin jeopolitiği, teolojinin e, siyasal e, dildeki karşılığı, sosyal karşılığı şuydu. Peygamber dedi ki bu Mekke'nin muhafazakarlarına, siz e, Allah'ı kullanan, Allah'ın evini kullanan e, bir zümresiniz, haramzedesiniz, yağmacısınız, hepiniz cehenneme gireceksiniz. E, oysa ki Allah bir tanedir, Allah görünmez ve Allah her yerdedir. Şimdi bu teoloji oluyor. Peki bu teolojinin e, o günkü Mekke'deki somut karşılığı, siyasal, ekonomi, politik karşılığı ne? Teolojiyle ekonomi, politik iç içedir. O günkü Mekke'de. Yani teolojinin bir ekonomi politiği vardır. Teolojinin bir jeopolitiği vardır. Bunları anlamadan İslam üzerine konuşamazsınız. Bunlar yoksa size e, soyut bir takım teolojiler olarak gelir. Allah birdir. Ne var ki Allah birdir. Evet. Herkes diyor Allah bir. Allah ikidir diyen yoktu ki zaten. Hepsi Allah birdir diyordu. Fakat Allah birdir demenin bir ekonomi politiği var. Odur tehlikeli olan ve peygamberin e, dışlanmasının sebebi de bu.
üç yüz altmış tane put vardı. Bu putların her biri bir kabileyi temsil ediyordu. Yani üç yüz altmış tane kabile vardı neredeyse. Her kabilenin bir putu vardı. Genellikle bu putlar kabilenin ileri gelen kurucuları, ulu kişileri ve e, önderleri idiler. Savaşçıları, komutanları idiler. Onların önce resimlerini yapıyorlar, sonra yontulmuş heykellerini yapıyorlar. Sağa sola her yere onların resimlerini, heykellerini dikiyorlar. Ve o kabilenin lideri o kabilenin putu haline geliyor. Ve onu sorgulamıyorlar. Her şeylerini onunla açıklıyorlar ve izah ediyorlardı. Şu anda Türkiye dünyada dünyada her ülkenin bir liderinin olması, her liderin, her ülkenin liderinin o ülkenin paralarına resimlerinin basılması gibi. O zaman para yoktu. Paraların üzerine resim basılmıyordu ve meydanlara heykeller dikiliyordu. Resimler asılıyordu her yere. Bugün de böyledir. Hangi ülkeye girseniz o ülkenin liderinin resimleri ve heykelleriyle o ülkenin doldurulduğunu görürsünüz. Her kabilenin putu bu demekti. Ve onlar bunların, yani bu putların Allah ile aras aralarında aracı olduğuna, kendilerini Allah'a ulaştıracağına, şefaat edeceklerine, Allah katında makbul kişiler olduklarına inanıyorlardı. Yani bugünkü şeyhlere yapıldığı gibi o putlarına da aynı muameleyi yapıyorlardı. Yani şeyhimiz bizi kurtaracak, şeyhimiz bizimle Allah arasında aracı olacak, şeyhimiz bizi cennete koyacak, bizim listemizi Allah'a verecek. Biz o şeyhe mürid olduğumuz için, onun tabisi olduğumuz için onun sayesinde hepimiz kurtulacağız diye inanıyorlar. Nasıl şu anda dindarların çoğu böyle inanıyorlar. Mekke'nin müşrikleri de aynen böyle inanıyorlardı. Önderlerimiz, liderlerimiz, kabile şeflerimiz bizi kurtaracak. Allah ile aramızda aracıdır diyorlardı. Şimdi Kur'an-ı Kerim dedi ki Allah birdir, üç yüz altmış tane değildir. üç yüz altmış tane putu Allah yerine koyamazsınız. Üstelik Allah ile aramızda bir aracı da yoktur. Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Herkes tek başına Allah'a dua edebilir. Aracıya gerek yoktur. Öndere, lidere gerek yoktur. üç yüz altmış tane puta gerek yoktur. Allah bir tanedir ve aracısızdır dediğin zaman bütün bu putlar yer ile yeksan oluyordu. Ve e, Mekke'nin ileri gelenlerinin, muhafazakarlarının bunu kabullenmesi mümkün değildi. İşte muhafaza ettikleri şey buydu. Onları korumaya çalışıyorlardı. Yürüyün heykellerinizi, resimlerinizi ve putlarınızı koruyun diyorlardı.
Sonra Peygamber e, Allah görünmez deyince görünür putların yine bir anlamı kalmıyordu. Çünkü putlar, Kabe'nin kendisi, Allah'ın evi ve onun içine konulan resimler, heykeller hepsi görünür. Görünür, böyle elle dokunulur şeylerdi. Ve elle dokunulur ve görünür şeylere insanlar itibar ediyordu. Tanrı'nın bir parçası olarak görüyorlardı. Onları öpüyorlardı, kokluyorlardı e, ve önlerine hediyeler getiriyorlardı. Peygamber dedi ki, Allah görünmez. Kabe'de Allah'ın evidir ama tamamen semboliktir. Burada Allah oturmuş değildir. Bunun içinde Allah falan oturmuyordur. Bu evden ibarettir. Bir semboldür. Adem'in evinin sembolüdür diyerek Kabe'yi tamamen sembolik bir hale soktu. Tanrısal bir parça olmaktan onu ve etrafında bulunan heykelleri tamamını çıkardı. Dolayısıyla bu onlar için de çok zararlı bir söylemdi. Bir de Peygamber Allah her yerdedir deyince o zaman Ebu Sufyan şöyle cevap verdi. Eğer Allah her yerdeyse o zaman kimse Mekke'ye gelmez. Allah görünmezse o zaman bu görünür heykellere, putlara kimse itibar etmez. Allah bir tane ve e, aracısı da yoksa o zaman bu heykellerin aracısı olduğu iddiamız tamamen boşa gider. Bu söylemler bizim Mekke'de kurduğumuz bu düzenin çökmesine, köküne dinamit konmasına e, sebebiyet verir. Bu nedenle Peygamberin bu söylemlerini, Muhammed'in bu söylemlerini kabul etmemiz mümkün değildir. Biz putlarımızı, heykellerimizi, Mekke'yi, Kabe'yi ve burada kurulu olan bu düzeni muhafaza etmeye, korumaya devam edeceğiz diyerek kurdukları düzene sarıldılar. Peygamber de onların bu düzenlerine böyle çomak soktuğu için ve o söylemler eğer başarılı olursa Mekke'deki bu düzen tamamen çökeceği için ona düşmanlık gösterdiler ve onu suikastle öldürmek istediler. Peygamber işte Mekke'de Medine'ye hicret etmek suretiyle bu suikastten kurtuldu. Ama Medine'ye gelişinin sekizinci yılında tekrar Mekke'ye girerek silahsız bir şekilde yıllar sonra Mekke'yi teslim aldı ve putların hepsini temizledi. Ve e, Allah'ı görünmez kıldı. Görünür hiçbir şeyle onun temsil edilemeyeceğini Kabe dahil söyledi. Çünkü görünür hale getirdiği zaman etrafında bir rant oluşuveriyor ve o, o ranttan da insanlar besleniyor. Tüm bu rantların tamamını ortadan kaldırdı. Kendisi de peygamberliğinden dolayı kimseden bir ücret istemedi. Herhangi bir para talebinde bulunmadı. Kendisine ve kabilesine, Haşimoğullarına hediye vermeyi, zekat vermeyi tamamen yasakladı. Beytülmal'den aldığı e, bir memur maaşıyla geçiniyordu ve ömrünün sonuna kadar da böyle devam etti.
Şimdi buradan baktığımız zaman muhafazakarlar bir ülkede kurulu olan rant düzenini koruyanlardır. Mekke'de muhafazakarlar bunlardı. Emevilerde, Abbasilerde, Osmanlılar'da, saraylarda muhafazakarlar bunlardı. Şu anki dünya ülkelerinde de o ülkede kurulu olan düzeni ve o düzenden elde edilen rant çevrelerini koruyan, muhafaza eden, onlardan istifa eden, yararlanan, pay alanlar muhafazakarlardır. Bunlara karşı çıkanlar peygamberin gerçek yolunda yürüyenlerdir. Yani peygamberin yolunda yürüyenler peygamber gibi devrimcidirler, muhafazakar değildirler. Bu nedenle İslam ile muhafazakarlık bağdaşmaz. İslam muhafazakarlığa karşı çıkan, muhafazakarlığa karşı çıkarak kendini meydana getirmiş bir dindir. İslam'ın muhafaza ettiği nedir? İslam'ın muhafaza ettiği nedir? Evrensel değerleri muhafaza eder. Buna da zaten muhafazakarlık denmez. Adalet, doğruluk, dürüstlük, eşitlik, kardeşlik, özgürlük gibi, paylaşım gibi, e, mazlumun yanında olma, ezileni savunma, e, emeğin hakkını müdafaa etme gibi şeyleri muhafaza eder. Ya buna da muhafazakarlık denir mi? Denmez. Çünkü bunlar bir kurulu düzen haline gelip ondan rant elde etmeye dönüşmemiştir. Eğer bir yerde bir düzen kurulmuş, rant dağıtmaya başlamış, o ranttan da muha- yararlananlar varsa bu düzeni ve elde edilen rantları korumak isteyene muhafazakar denir. İslam bu anlamda muhafazakar değildir, devrimci bir dindir. İlk çıktığında da öyledir. Şu anda dünya gündeminde tekrar sahnesinde yer almak istiyor ve sesini çağın insanlarına duyurmak istiyorsa bugün de öyle olmak durumundadır. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona erdi. İslam ve muhafazakarlık üzerinde durmaya çalıştım. İlk, İslam'ın ilk doğuş yıllarında muhafazakarlığın ne anlama geldiğini ve kimin muhafazakar olduğunu, sonra bu durumun nasıl değiştiğini e, size anlatmaya çalıştım. E, bir başka programda tekrar birer, e, tekrar birlikte olmak, birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın.